Merhabalar, bu dördüncü video. Konusu da üniversitelerin Ar Ge'deki yeri. Ve iddiamız da şu: Türkiye'de Ar Ge'de şirketler öncü, üniversiteler destekçi olmalı. Peki, ilk önce şu soru var tabii. Neden şirketler öncü? Bu bütün dünyada şöyle bir trend var. Şirketlerin Ar-Ge harcamalarındaki payı artıyor. Neredeyse bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde böyle. A B D'de bu iki bin yirmi N S F raporunda, N S F Amerika'nın TÜBİTAK'ı, harcamalarının yüzde yetmiş üçü şirketlerden ama bu giderek artıyor. Bu grafikte de görülüyor zaten. Kırmızı olan şirketler, mavi olan toplam. Neredeyse şirket ve toplam birbirine yakınsıyor. Peki Türkiye'de nasıl? TÜİK verilerine bakarsanız iki bin yirmi, Türkiye'de de bu oran iki bin on sekizde elli üç nokta altı, iki bin on dokuzda yine artmış elli altı nokta üç. Aslında bu artış sırf rakamlarla değil, günlük hayatta da görülüyor. Mesela popüler e, haberlerde bakarsanız artık böyle yeni çılgın bir fikir, yeni bir buluş artık üniversitelere atfedilmekten çok şirketlerden çıkıyor. Eskiden böyle buluşlar, işte kanseri yenen bir ilaç bulundu ve şu üniversitenin, ünlü bir üniversitenin ünlü bir hocası. Ya da işte yeni bir e, araba teknolojisi şu üniversitenin şu hocası çok çıkardı. Artık şirketler bunu üstleniyor. Şirketlerden daha çok çıkıyor. Malum pandemideyiz. Pandemiye çözüm bulan şirketler oldukça fazla. Üniversitelerin çok esamesi de okunmuyor. Yani e, Oxford galiba AstraZeneca'da bir üniversite işbirliği var. Onun dışında hep şirket. Yani bunu günlük hayatta da hissediyoruz. Bu aslında malumun ilanı. Yani şirketler öncü ve öncülük rolü de gittikçe artıyor. Peki burada üniversiteler ne yapmalı? Çünkü üniversite aslında, üniversite deyince üniversite hocası, üniversite araştırmaları, ünlü üniversiteler hep aklımızda işte dünyayı kurtaran, öncü araştırmalar yapan çılgın insanlar. Bu biraz bence değişiyor. Şirketler artık bu rolü biraz almaya başladı. Peki üniversiteler ne yapacak? Üniversitelerin elinde bir kere çok sağlam bir eğitim rolü var. Hala eğitim üniversitelerde. Yani şirketlere gidecek insanların eğitimi. Bu eğitimi şirketlerin ihtiyaçları gözetilerek güncelleyebilir. Üniversite bunu yapmalı, destek olmalı. Veya şirketlerle doğrudan işbirliği yapabilir. Ha, üniversiteler kendi başına hiçbir şey yapmayacak. Üniversiteler Önemli kurumlar niye öncü olmuyor diyebilirsiniz. Olabilir. Hangi konularda? Şirketlerin girmeye kolay kolay cesaret edemeyeceği konularda. Ya bunlar uçuk kaçık araştırma konuları olabilir. Yani mesela işte insan ömrünü uzatma ve iki yüz yıla çıkarma veya kuantum bilgisayarı bulma veya işte şirketin hiç giremeyeceği çok spesifik bir konuda bir araştırma. Burada hala veya temel bilimler. Temel bilimler aslında temel. Bu üniversitenin hala e, dominant etkisinde. Ama kötü haber şu ki şirketler de buralara girmeye başladı. Ben e, bu yeni hesaplama düzenleri, yeni teknolojiler için hesaplamayla ilgili bir ders veriyorum. Ve bu derste kullandığımız kodlar, araçlar, biri D N A, biri kuantum, biri I B M'in, diğeri Microsoft'un. Ki bu konular D N A hesaplama, D N A, bunlar biraz uçuk kaçık konular. Yani kısa orta vadede bir pratik ve para kazanma tarafı yok. Ama şirketler giriyor, şirketler uzaya artık insan göndermeye başladı. Yani burada bile akademinin yeri biraz azalmaya başladı işin gerçeği. Dünyadaki durum da bence şu, dünyada teknolojiye yön veren şirketler, yön veren ülkelerde hala ikinci etkin. Yani burada hala üniversiteler bazı konularda öncü, özellikle dediğim gibi böyle biraz e, bu wild and crazy denir. Yani uçuk kaçık ama tabii yere de basıyor bir taraftan. Ama bakarsanız tabii Amerika bu işte öncü teknoloji şirketlerini çıkarıyor. Uzak Doğu öncü. Onlarda bu tip üniversiteler ve gruplar var. Fakat Avrupa'ya bakın. Avrupa malum teknoloji şirketi pek çıkaramıyor. Ee, Avrupa'ya bakarsanız bunun da pek olmadığını görürsünüz. Avrupa daha çok birinci madde. Şirketlerin ihtiyaçlarını gözet, destek ver, işbirliği yap. Doktora programları ekseriyetle böyle. Peki Türkiye için hangisi olmalı? Bence Türkiye için de burada e, birinci daha ağır basıyor. Burada birincinin e, yani şirketleri anlayıp onlara bir destek olmak Türkiye'nin yapacağı. Peki nasıl yapmalı? Burada bir sorun var. Sorun şu. Üniversite çalışanları piyasadan, şirketlerden biraz uzaklaşıyor. Her geçen yıl daha fazla uzaklaşıyor. Yani bu uzaklaşmayla biz o şirketlerin dinamiklerini nasıl bilebiliriz ki? Bu doğru. Böyle bir sorun da var bence. Çünkü şirketler çok dinamik, üniversiteler atıl.
Burada e, aklıma gelen bir çözüm zorunlu akademik staj. Yani akademik personelin belli aralıklarla şirketlerde staj yapması. Bir ay, iki ay, bir yıl bile olabilir. Ben çok faydalı olacağına inanıyorum. Kendim de şirketlerle çalıştım ve gerçekten değişik bakış açıları ve e, işler var. Bunu yani akademinin içinde durarak bunu pek anlayamıyorsunuz. İşin içine girince anlıyorsunuz. Böyle bir uygulama olabilir. Ee, sonuç olarak üniversiteler Ar Ge'de şirketlere destekçi olmalı. Teşekkürler.